Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü öğrencileri bir yandan yöresel bir yandan da dünya mutfaklarından lezzetlerin yapımını öğreniyor. Yöresel ve dünya mutfaklarından lezzetlerde ustalık kazanan öğrenciler, eğitimlerini depremlerde fakülte binalarının yıkılması üzerine yapılan prefabrik mutfak ve dersliklerde sürdürüyor. Bölümde eğitim gören 50 öğrenci, hafta içinde hem teorik hem de mutfakta uygulamalı eğitim alıyor. Öğrencilere eğitimleri sırasında en temelden en ileri seviyeye kadar yemek sanatının incelikleri öğretiliyor, iş hayatında ihtiyaç duyacakları iletişim ve yönetim becerileri kazandırılıyor. İstiklal Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Cihan Canbolat, 3 yıl önce eğitime başlayan Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü öğrencilerinin Karacasu yerleşkesinde kurulan prefabrik dersliklerde eğitim gördüğünü belirtti.
Yöresel mutfakları, Kahramanmaraş'ı, dünya mutfaklarını yöreselden globale olarak açılarak burada uygulama mutfağında pişiriyoruz. Bugün pizza yapıyoruz öğrencilerimizle. Şu anda uygulamalı mutfakta eğitim gören 50 civarında öğrencimiz var. Burada depremden sonra tabii kaybettiğimiz ve şehir dışındaki okullara gönderdiğimiz öğrencilerimiz de var. Şu anda böyle 3. sınıfımız var en yüksek, fakat 4. sınıf olduklarında seneye mezun öğrenci vermiş olacağız. İlk defa Kahramanmaraş'tan gastronomi alanında öğrenci mezun etmiş olmanın gururunu yaşayacağız.
İstiklal Üniversitesi Turizm Fakültesi Dekan Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Ayşe Burcu Atalay ise genelde uygulamalı derslere girdiğini ve tecrübelerini öğrencilere aktardığını anlattı.
Öğrencilerimizle beraber pizzanın hem teknik anlamda ne şekilde teorik olarak nelere dikkat etmeleri gerekiyor, işte bir mayalandırma işlemini nasıl yapıyoruz, burada hangi özelliklere dikkat etmemiz lazım, bunu etkileyen faktörler ne, işte hamurun açılması, üzerinin domates sosu vesaire gibi ve İtalya mutfağına özgü aynı zamanda burada taşıması gereken özellikleri öğrencilerimize aktarıyoruz ve bu şekilde daha sonrasında da onlardan uygulamayı zaten birebir kendinin her öğrencimizin eli değerek zaten gerçekleştirmesini sağlıyoruz.
Sadece mutfak alanında değiliz, aynı zamanda teorik derslerimiz de oluyor. Haftalık haftalık değişiyor. Her hafta yeni yemekler öğreniyoruz. Aynı zamanda sadece yemekleri mutfak alanında değil, teorik anlamda da detaylıca öğreniyoruz.
Bugün de arkadaşlarımızla birlikte pizza yaptık.
Ve dünya mutfakları dersinde de çok fazla şey gördük. Özellikle Kore mutfağı olsun, ondan sonra Osmanlı mutfağı, ondan sonra Afrika mutfakları, Avrupa mutfağı, Amerika mutfağı gibi birçoğu mutfağın derslerini gördük ve uygulamalı bir şekilde uygulama fırsatımız da oldu. Özellikle de risottoyu yapmıştık geçen. Onun dışında yaptığımız birçoğu fazla yemek var. Kendimizi bu alanda geliştiriyoruz.